KUŞLAR DÜNYASI kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Çok uzun bir süredir hiç video paylaşmıyordum. Kümesimde biraz yenilikler yaptım, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Güzel bir salma aldım arkadaşlar, iki katlı. Şu arka fonları değiştirdim. Daha da biraz değişiklik yapacağım. Fanımı değiştirdim. Şöyle göstereyim. Fan biliyorsunuz bayağı önemli. Kuşları da orta vasıf şova çevirdim komple. Şu an eşlemeleri falan yaptım. Şovlardan biraz yavru almak zor. Püf noktaları çok fazla arkadaşlar, öyle söyleyeyim. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Yani bir çek, bir jumbo gibi değiller. Alakaları yok, öyle söyleyeyim. Genel itibariyle kuşlarımız böyle. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Şurada bir takım yine orta vasıf şovum var. Burada bir tane albinom var. Dişimiz latino, erkeğimiz albino arkadaşlar. Dişimiz yuvaya girip çıkmaya başladı. Şöyle yuvalıklarımızı böyle değiştirdik. Yuvalıkların hepsinin üzerine şöyle etiketler aldık. KUŞLAR DÜNYASI diye. Hepsinin üzerine yazdık. Maşallahlarımızı da esirgemeyelim lütfen. Yine burada şöyle güzel bir erkekle vasıflı bir erkeğimiz var. Dişimiz de kötü değil arkadaşlar. Soy yapmaya çalışacağız bu sezon. Bu sezon 15-20 yavru alsam benim için yeterli tamamından. Onlarla sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Yine burada güzel bir sarı yüzüm var. Dişimiz içeride yuvada yumurtlayacak. O yüzden pek dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Bu aralar. Şöyle göstereyim. Yani genel itibariyle eşledik. Kimisi eş alıyor, kimisi eş almıyor. Şu griyi hatırlarsınız belki, daha önce de vardı. Bunu bir türlü yavru alamadık. Kuş sağlam kuş ama yavru alamıyoruz. Eş tutuyor ama çok sert kuş. Şurada spangle takımımız var. Yine. Burası salmamız arkadaşlar. Yukarıda erkek, aşağıda dişi salmamız var. Ama dişiyle erkekleri de biraz karıştırdık bu aralar. Şöyle göstereyim, yakından da görün. Yine burada güzel vasıflı bir şovumuz var. Soy olarak çok sağlam arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şurada yine mavi sarı yüzümüz var. Çok güzel. Şurada iki tane yeşilimiz var. İkisi de şovlardan gelme. Teki kendi yavrum. Teki de İbrahim Kuşçu'nun kuşu arkadaşlar. Şu gördüğünüz de İbrahim Kuşçu'nun kuşu arkadaşlar. Yine şovlardan gelme ama alttan ince gelmiş. Şöyle güzel gri bir sarı yüzümüz var. Şöyle göstereyim.
Yine burada güzel bir sarı yüz dişimiz var. Yanındaki de dişimiz arkadaşlar. Yeşilimiz tüy de. Onu da inşallah eşleyeceğiz bir şeyle. Genel itibariyle böyle. Şöyle göstereyim. Burada da ıskarta kuşlarımız var arkadaşlar. Kümes neredeyse buranın tam yarısından çoğu ıskarta. Sadece kümesimde yem yiyen kuşlarımız, rahatsız olan kuşlarımız var. Artık ömürlerini doldurmayı bekleyenlerimiz var. Şöyle göstereyim. Şurada güzel bir dişimiz var. Bu dişi tabii ki sağlam. Herhangi bir sorunu yok. Şöyle göstereyim yakından. Güzel. Kapı açışı falan çok iyi arkadaşlar. Yapısı da o kadar kötü değil. Sadece sırasını bekliyor. Şurada güzel bir takım şovumuz var yine orta vasıf. Ama dişimiz, şu dişiye de bir türlü erkek uyduramadık. Dişi çok sert herhalde ve büyük ihtimal vereceğim birine. Şunu da şimdi daha yeni tekledim arkadaşlar. O sarı yüz dişilerden bir tanesini bununla eşleyeceğim inşallah. Bakalım. Şu anlık teklemede. Öyle söyleyeyim. Şöyle gelecek olursak. Bunları da daha yeni eşledim. Erkek kendi yavrum. Dişimiz Ramazan diye birine ait. Öyle söyleyeyim. Onlardan Adana'dan getirttirdik. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım jumbomuz var. Bunlar jumbo arkadaşlar. Bir tane yavrusu çıktı sadece. Bu sene biraz yumurtalarda sıkıntı yaşıyorum. Normalde olmuyordu. Yumurtaların içinde hep yavrularım ölüyor. Yumurtalarım bozuluyor. Böyle enteresan işlerle karşılaştım. Normalde hiç olmayan şeyler. Yine burada orta vasıf kuşlarımız var. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım jumbomuz var arkadaşlar. Dişimiz şovlardan gelme ama ince kalmış. Son yavrulardan herhalde. Öyle aldık. Gri de kendi eski kuşlarımdan. Jumbo. Şu an iki tane yavrusu var. Şöyle göstereyim. Bakalım. Tabii bir de bakıcılarımız var. Eski bakıcılarımdan. Bir takım burada var. Bir takım burada var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an 3 yavrusu çıktı. Bir tane yumurtası daha dolu. Dördüncünde çıkmasını bekliyoruz. Yine burada tabii bu yavrular bunların değil arkadaşlar. Bir tane Teksas çıkarttık alttan. Diğerlerinin hepsi yeşil. Onların anne babası da burada. Çıkarlarsa göreceğiz. Baba yeşil, anne Teksas. Öyle söyleyeyim. Evet, genel itibariyle böyle arkadaşlar. Yani kümesimizi bayağı bir toparladık. Daha da yapacağız. Sorusu olanlar varsa yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Şöyle güzel bir stüdyo kafesi aldık. Biraz masraf yaptık öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Salmamız da gayet güzel. İki katlı, 110 santim genişliği var. 70 santim de en genişliği var arkadaşlar.
Kendime bir de alan yapacağım sizler için. Canlı yayın alanları yapacağım. Bir oda şeklin oda yapacağım kendime kümesin bir tarafına. Kuşlardan bağımsız. Orada da canlı yayınlar açmaya başlayacağım. Orada sorularınız olduğu kadar sorularınızı sorabilirsiniz. Kuş paylaşımlarım devam edecek. Sadece biraz ara verdim. Vaktim olmadığı için biraz yoğunum. Yoğun olduğum için de kuşlarla fazla ilgilenemiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kuşlar dünyasında kalın arkadaşlar.